Merhaba Çiçek Şişesi takipçileri. Bugün size sardunyaların bolca çiçek açması için bir kür tarifim var. Siz de sardunyalarınızın bol çiçekli olmasını istiyorsanız kesinlikle denemelisiniz. Çok işe yarayan bir kür. Çünkü ben sardunyalarıma denedim. Siz de en iyi sonucu almanız için bu kürü tavsiye ediyorum. Bugün size anlatacağım kür muz kabuğu kürü. Muz kabuğu, soğan kabuğu ve bir de yumurta kabuğunu bir kapta on beş gün boyunca bekletiyoruz. İçine su doldurarak belirli bir miktarda. Sonra bunu çiçeklerimize uyguluyoruz. Çiçeklerimiz bu şekilde bol tomurcuklu ve büyük çiçekler açıyor. Çünkü ben kendi sardunyalarımda denedim. Size de tavsiye ediyorum. Siz de bu, bu şekilde çiçek açmasını istiyorsanız bitkilerinizin, sardunyalarınızda, diğer e, evdeki bitkilerinizde bu kürü deneyebilirsiniz. Oldukça işe yarayan bir kür. Aslında yaygın da bir kür. E, yapmanız gereken muz kabuğu, soğan kabuğu ve yumurta kabuğunu bir e, pet şişede e, on beş gün boyunca dinlendirerek su, su dolu bir kapta e, sulama suyuyla birlikte çiçeklerinize, bitkilerinize deneyebilirsiniz. E, çok güzel sonuçlar alacağınıza eminim. Siz de bu kürü mutlaka denemelisiniz. E, ben denedim çünkü çok işe yaradı. Sonuç işte gördüğünüz gibi bu şekilde sardunyalarınız e, coşmaya hazır olacaktır. E, bizi e, takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, abone olmayı ve e, videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bol çiçekli günleriniz olsun. Teşekkür ederim.